Düşün, bir gün uçağa binmişsin. Etrafı seyrediyorsun. Kapıyı açmışlar. Uçak havadayken birilerini içeri alıyorlar. Diğer kapıyı da açmışlar. Uçaktan birilerini sırayla aşağı atıyorlar. O esnada da hostes geliyor. Buyurun efendim tabletiniz. Oyun oynayın, film izleyin, eğlenin diyor. Eğlenebilir misin böyle bir durumda? Mümkün değil, değil mi? Bakın bir anda gözümüzü açtık ve bir uçağa bindirildik. Uçağın hızı saatte 108 bin kilometre. Dakikalar seni ölüme gönderiyor. Bir anda kolundan tutup aşağı atacaklar. İnsan ben kimim? Nereden geldim? Nereye gideceğim? Yani şu kapıdan aşağı atanları neden atıyorlar demesi gerekir mi? Gerekmez mi? Uçağa bindin. Hemşerim nereden bindin bilmiyorum. Nereye gideceksin bilmiyorum. Bu adamı nereye kaldırırlar? Tımarhaneye kaldırırlar. Bakın dünyanın sultanı da olsanız, toprağın altında çürüyüp hepsine veda edeceğiniz bir hayatı düşünmek bütün sultanlığın sonu demektir. Bu uçaktan atıldıktan sonra Allah'ın soracağı bir hesap diyarı var. Tam oraya hazırlık yapmak aklın gereğidir işte.